Evet çocuklar.
Beni gördüyseniz fotoğrafım efsane.
Günaydın. Egemen'cim derse başladık.
Günaydın öğretmenim.
Günaydın, günaydın Ayşe. Mikrofonlarımız ve kameralarımız kapalı. Ben sizlere söz hakkı verdiğim zaman sadece mikrofonunuzu açıp cevap verebilirsiniz. Anlaştık mı? Anlaştık mı Egemen?
Anlaştık hocam.
Tamamdır.
Anlaştık.
Şimdi bugünkü dersimizde Etkin Vatandaşlık Ünitesi'nde egemenlik ve bağımsızlık sembollerimiz nelerdir? Onları öğreneceğiz. Bir önceki dersimizde neler işlemiştik? Haklarımız, temel hak ve özgürlüklerimiz, doğru mu? Bunları işlemiştik. Hemen bir hatırlatma olsun. Temel hak ve özgürlüklerimiz nelerdir? Kim söylemek ister? Evet, söylemek isteyen mikrofonunu açıp
Hakları söyleyebilir miyim?
söyleyebilirsin Nehir.
Yaşam hakkı, sağlık hakkı, eğitim hakkı, barınma hakkı.
Evet. Güzel. Temel hak ve özgürlüklerimiz nelerdi? Yaşam hakkı, eğitim hakkı, sağlık hakkı, barınma hakkı, çocuk hakkı, oyun hakkı. Bunlar bizlerin temel hak ve özgürlüklerimizdi. Bazı durumlarda temel hak ve özgürlüklerimiz kısıtlanabiliyor muydu Nehir?
Evet.
Peki o durumlar nelerdi, hatırlıyor muyuz?
Evet. Hatırlıyor gibiyim ben.
Söyle bakalım.
Başkalarının hakları başladığı zaman bizim haklarımız bitiyor.
Bakın, teşekkür ederim Nehir. Özgürlükle sorduğum soru karışıyor. Bir önceki derste de olmuştu. Tekrar ediyorum. Temel hak ve özgürlüklerimiz bazı durumlarda kısıtlanabilir. Şimdi hangi durumlarda temel hak ve özgürlükler kısıtlanabilir?
Aa, hatırladım hocam.
Neydi Nehir?
Virüs zamanları falan.
Yani olağanüstü durumlarda, savaş, seferberlik, OHAL, sıkı yönetim gibi durumlarda temel hak ve özgürlüklerimiz kısıtlanabilir.
Evet.
Mesela sizler şu an sokağa çıkamıyorsunuz, doğru mu? Evet, çünkü salgın hastalıktan dolayı. Yani bazı durumlarda sizlerin iyiliği için temel hak ve özgürlüklerimiz kısıtlanabilir. Peki ne olursa olsun asla dokunulmayan haklarımız nelerdi? Asla savaş da olsa, seferberlik de olsa, sıkı yönetim de olsa asla dokunulmayan haklarımız nelerdi? 1. Yaşama hakkı. 2. Din ve vicdan özgürlüğü. 3. Düşüncelerimizi ifade özgürlüğümüz. Ne olursa olsun bu üç hakka dokunulmuyordu. Unutmuyoruz. Peki özgürlük neydi? Özgürlük, başkalarına zarar vermeden istediğimiz her şeyi yapabilme hakkını özgürlük diyorduk. Ama başkalarının haklarını gasp etmiyoruz. Öyle mi?
Egemen Egemen sizin numaranızı istiyor şu an.
Benim mi?
Hı hı.
Egemen'cim dersten sonra konuşalım, olur mu?
Dersten sonra konuşalım. Anlaştık mı?
Olur hocam.
Tamam, tamam. Şimdi özgürlük başkalarının haklarına zarar vermeden istediğimiz her şeyi yapabilme hakkını biz ne diyorduk? Özgürlük diyorduk. Hatta örnekler de vermiştik bir önceki dersimizde. Peki şu an temel hak ve özgürlüklerimiz anayasaca güvence altına alınmıştı. Şu an Türkiye Cumhuriyeti'nin kullandığı anayasa neydi? Kaç anayasasını kullanıyoruz biz şu an? Evet, kim söyleyecek? Bir önceki dersimde
Hocam emin değilim ama bir tane şeyim var.
söyle Nehir.
82.
Hocam soruyu bir daha söyleyebilir misiniz?
Nilay'cığım sorum şuydu.
Hı.
Türkiye Cumhuriyeti'nin şu an kullandığı anayasa hangi anayasadır?
82 mi hocam?
Güzel, 82 Anayasası. Bakın çocuklar, 82 Anayasası, Türkiye Cumhuriyeti'nin kullandığı anayasa şu an 82 Anayasası'dır. Türkiye Cumhuriyeti toplam kaç anayasa kullanmıştır derseniz 1921, 24, 61 ve 82 olmak üzere 4. Şu anki güncel anayasamız 82 Anayasası'dır. Dedikten sonra bugünkü konumuza gelelim. Egemenlik ve bağımsızlık sembollerimiz. Bakalım birlikte. Şimdi burada milli egemenlik ve milli bağımsızlıktan bahsedeceğiz. Milli egemenlik, egemenliğin yani devlet yönetme yetkisinin millete ait olması. Yani halkın kendi kendini yönetmesine ben ne diyorum? Egemenlik diyorum. Yani devletin yönetimi kimin elinde? Halkın elinde. Milli bağımsızlık dediğim şey nedir? Bir milletin başka bir devlete bağlı olmadan özgür ve hür bir şekilde yaşaması. Yani ülke sınırları içerisinde devletin kendi yönetimini sağlaması, başka bir devlete ihtiyaç duymaması, içte ve dışta tek başına hareket edebilmesine ben ne diyorum? Milli bağımsızlık, yani tam bağımsızlık diyorum. Milli egemenliğe örnek vermek gerekirse mesela Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin kurulması, mecliste bizim adımıza milletvekilleri karar veriyor mu? Yani halkın söyledikleri sonucunda halk mı yönetiyor Türkiye Büyük Millet Meclisi ile ülkeyi? Evet. O zaman Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılmasını biz ne diyebiliriz? Milli egemenlik diyebiliriz. Peki Kurtuluş Savaşı'nı Kurtuluş Savaşı'nın yapılmasını nereye alırım? İray.
Efendim hocam?
Kurtuluş Savaşı dersem milli egemenlik mi olur, milli bağımsızlık mı olur? Kurtuluş Savaşı'nın yapılması.
Milli bağımsızlık.
Neden milli bağımsızlık?
Hocam çünkü Bağlı değil hocam başka bir devlete.
Yani şöyle, ülkemize düşmanlar geldi. Biz Kurtuluş Savaşı'yla o düşmanları yurdumuzdan attık. Doğru mu?
Evet.
Doğru. Yani o düşmanlar bizim ülkemizde gözü olan kişilerdi. Biz ne yaptık? Kurtuluş Savaşı'yla onları yurdumuzdan attık. Yani milli bağımsızlığımızı sağladık. Doğru mu? O zaman ben size halk egemenliği dersem milli egemenlik, vatanın bağımsızlığı dersem milli bağımsızlık.
Evet.
Doğru mu?
Hı hı.
Tamam, güzel. Egemenlik ve bağımsızlık sembollerimiz peki nelerdir? Bakalım.
Söyleyebilir miyim?
Söyle bakalım biraz.
Türk bayrağı.
Evet. Türk bayrağı egemenliğimizin sembollerinden biri. Şimdi birlikte bakalım hemen. Egemenlik ve bağımsızlık sembollerimiz. 1. Bayrağımız. 2. İstiklal Marşımız. 3. Paramız. 4. Dilimiz. 5. Meclisimiz. 6. Başkentimiz. O zaman size deseler ki aşağıdakilerden hangisi egemenlik ve bağımsızlık sembollerimizdendir ya da değildir? Ne diyeceksiniz? Türk bayrağı, İstiklal Marşı, Türk parası, dilimizin olması, meclisimizin olması ve başkentimizin olması egemenlik ve bağımsızlık sembollerimiz arasında.
Hocam bir şey sorabilir miyim?
Nehir'cim söyle.
Bütün ülkelerde mi bu böyle bayrak, marş, para, dil ve meclis ve başkent? Bütün
Şöyle Nehir'cim, biz şu an Türkiye Cumhuriyeti için konuşuyoruz. Türkiye Cumhuriyeti.
Hocam
Evet söyle.
bu sınav konusunda yok değil mi hocam? Unuttum ben de sınav konularında.
Hayır yok. Sınav konumuzda yok. Devam ediyorum. Bu semboller birlik ve beraberliğimizin de önemli bir parçasıdır. Bakın, milli egemenlik ve bağımsızlık sembollerimiz anayasamızda da yer almaktadır. Bayrağımızın şekli, boyutu hiçbir şekilde değiştirilemez. Birazdan anayasada yer alan şekliyle göstereceğim. Bağımsızlığımızın sembollerinden olan ay yıldızlı bayrağımız Osmanlı Devleti'nin son zamanlarında kullanılmıştır. Peki egemen.
Hocam
Evet söyle.
bayrağımızın boyu falan değiştirilemez dediniz ya.
Hı hı.
Farklı farklı boylarda bayraklar var.
Hayır, şöyle. Şimdi yıldız, ay, onlar mesela küçük yapılıp, köşeye yapılıp yıldızın
Hocam birisinin sesi açık ve arkadan miyav miyav diye sesler geliyor.
Evet hocam, hiçbir şey duyamıyorum.
Arkadaşlar mikrofonlarınızı kapatabilir misiniz? Herkes mikrofonunu kapattı.
Hocam benim kardeşim şey yapıyor şu an.
Egemen sen kapat, ben sana söz hakkı verince açarsın. Tamam, teşekkür ederim. Şimdi birazdan bayrağımızın şekliyle ilgili dediğim kısma geleceğim. Ne demek istediğimi anlayacaksınız. Birazcık bekleteceğim sadece. Peki Efe Tuna, bayrağımızın rengi neden kırmızı?
Hocam şehitlerimizin kanlarından.
Şehitlerimizin kanlarından dolayı rengi kırmızıdır.
Evet.
Güzel. Bakıyoruz.
Hocam onun nasıl bulunduğunu söyleyebilir miyim hocam?
Şöyle bakalım Miray.
Hocam savaştayken hocam şehitlerimizin kanı yerdeymişti hocam.
Hı hı.
Sonra bir göl varmıştı hocam yandan. Böyle yansıma yapmış hocam. Sonra Türk bayrağını bulmuşlar hocam. Ay yıldız da varmıştı hocam.
Hı hı.
Gece.
Yani bayrağımızın rengi şehitlerimizin kanını temsil etmektedir. O yüzden rengi kırmızıdır diyebiliriz.
Evet.
Bayrağımızın bayrak kanunu ile koruma altına alınmıştır. Şimdi biraz az önce bahsettiğim şeyin açıklamasını geliyor. Bayrak kanununa göre Türk bayrağının şekli, yapımı ve korunması ile ilgili esas ve usuller belirtilmiştir. Bunlar nelerdir? Mesela bayrağımızın şeklinde ve oranlarında değişiklik yapılamaz. Şeklinde ve oranlarında. Mesela yıldızın, ayın boyutu, mesela yıldız aydan daha büyük olamaz. Oran derken bunu kastediyoruz. Şeklinde, oranında ya da yerlerinin değiştirmesi söz konusu değildir. Tabii ki bayraklar büyükten küçüğe doğru sıralanabilir. O ayrı. Ama şekillerindeki oran değiştirilemez. Anlaştık mı? Bayrak göndere çekilirken ve indirilirken tören yapılır. Biz bunu ne zaman yapıyoruz? Pazartesi İstiklal Marşımızı okurken bir de Cuma günleri yapıyoruz.
Bir de Cuma.
Güzel. Çekilmesi ve indirilmesi esnasında bayrağa dönülerek ne yapıyoruz? Selamlıyoruz. Bayrak yırtık, sökük, yamalı, delik, kirli, soluk, buruşuk bir şekilde asla kullanılmaz. Resmi törenler dışında masalara, kürsülere örtü olarak sergilenemez. Oturulan veya ayakta basılan yerlere konulamaz. Elbise veya üniforma şeklinde giyilemez. Türk bayrağı.
Hocam biz üstümüze Atatürk'lü falan ya da Türk bayraklı tişörtler yapıyorlar.
Şöyle onu bir önceki derste biri sordu diye hatırlıyorum sizden biri. Resmi törenlerde 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı gibi, 23 Nisan gibi Ya da Çanakkale şehitlerini anma günü 18 Mart'ta biz o tarz tişörtler giyiyoruz. Ama burada diyor ki üniforma şeklinde giyilemez diyor. Elbise veya üniforma. Tişört olarak o özel günlerde kutlamak için kullanıyoruz. Onların haricinde. Mesela birçok devletin bayrağı şort yapılabiliyor, tişört yapılabiliyor normal günlerde ya da farklı şekilde giyim kıyafeti yapılarak kullanılabiliyor ya da örtü yapılabiliyor. Ama Türk bayrağı için böyle bir şey söz konusu değil. Evet, İstiklal Marşımıza bakalım. Milletimizin özgürlüğünü ve bağımsızlığını dile getiren bestelenmiş ölçülü kafiyeli yazı ve şiire Milli Marş adı veriyoruz. Bizim İstiklal Marşımızın yazarı kimdir? Evet, İstiklal Marşımızın yazarı kimdir?
Mehmet Akif Ersoy.
Söyleyebilir miyim?
Mehmet Akif Ersoy çocuklar. Aferin. İstiklal Marşımızın yazarıdır. Mehmet Akif Ersoy ne demiştir? Marşı yazdıktan sonra Allah bir daha bu millete İstiklal Marşı yazdırmasın demiştir. Peki İstiklal Marşı Kurtuluş Savaşı esnasında yazılmıştır. Hatırlıyor musunuz diye soruyorum şimdi. Peki bu İstiklal Marşı hangi savaştan sonra yazılmıştır diye soru sorarsam ben size. İstiklal Marşı hangi savaştan sonra yazılmıştır? Bilen var mı? Kurtuluş Savaşı'nda Batı cephesindeyken var mı aranızda bilen? O zaman ben söyleyeyim. Zor bir soruydu. İstiklal Marşı 1. İnönü Savaşı'ndan sonra yazılmıştır çocuklar. İlk defa da 2. İnönü Savaşı'ndan önce okunmuştur İstiklal Marşı. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde ise ilk defa o dönemin Milli Eğitim Bakanı Hamdullah Suphi Tanrıöver tarafından da okunmuştur. Zor bir soruydu. Bilmemeniz normal ama şu an bileceksiniz. Anlaştık mı? İstiklal Marşı ilk defa hangi savaştan sonra yazılmış?
Kurtuluş Savaşı.
Kurtuluş Savaşı'nda 1. İnönü Savaşı'ndan sonra yazılmıştır. İlk defa hangi savaşta okunmuştur? Savaş öncesinde.
Söyleyebilir.
İkinci İnönü Savaşı'nda okunmuştur. Ve Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde ilk defa o dönemin Milli Eğitim Bakanı tarafından okutulmuştur. Çocuklar İstiklal Marşı için yarışma düzenleniyor. Bu yarışmaya toplam 724 şiir katılıyor. O 724 şiir arasından Mehmet Akif Ersoy'un şiiri birinci olarak seçiliyor. Ve o dönemde bu şiir için bir ödül veriliyordu. Mehmet Akif Ersoy başta yarışmaya katılmak istemiyor para ödülünden dolayı. Sonrasında bu aldığı ödülü arkadaşları Israr ediyor. Diyorlar ki aldığın ödülü bağışlarsın. Bunun üzerine Mehmet Akif Ersoy aldığı şiirden aldığı ödülü o dönemin Darül Mesaisi olan terzilere bağışlıyor. Türk askerine üniforma dikilsin diye. Ve Mehmet Akif Ersoy İstiklal Marşı'nı kahraman Türk askerine atfetmiştir. Yani armağan etmiştir. Tamam mıyız? Peki İstiklal Marşı'mızın yazarı kim dedik? Az önce söyledik. Mehmet Akif Ersoy yazmıştır. Ne diyordu? Allah bu milleti bir daha İstiklal Marşı yazılacak günleri göstermesin. Amin diyelim. 12 Mart 1921 İstiklal Marşı'nın kabulüdür. İstiklal Marşı'nın kabulünde
Hocam kim söylemiş Allah bu milleti bir daha İstiklal Marşı yazılacak günleri görmesin?
Mehmet Akif Ersoy, Allah bu milleti bir daha İstiklal Marşı yazılacak günleri göstermesin diyen Mehmet Akif Ersoy'dur.
Evet.
Bağımsızlık sembolü olan İstiklal Marşımız okunurken nasıl davranmalıyız çocuklar?
Söyleyebilir miyim?
Söyle bakalım Efe Tuna.
Saygılı.
Sallanmamalıyız, saygı duruşunda durmalıyız, dimdik durmalıyız yani.
Evet ve İstiklal Marşımız
Evet.
Hocam bir şey söyleyebilir miyim?
Gür sesle.
Nehir'cim.
İstiklal Marşı'nı gür sesle okumalıyız.
Efe Tuna İstiklal Marşı'nı yüksek sesle okumalıyız, saygı duruşunda okumalıyız. Doğru mu? O zaman okullar açılınca ilk İstiklal Marşımızı bu şekilde okuyalım.
Evet.
Anlaştık mı?
Hocam bir tane daha yok mu?
Anlaştık.
Nehir'cim söyle tatlım. Söyle.
Kafamıza bir şey takmamalıyız.
Evet kafamıza bir şey takmamalıyız. Şapka vesaire böyle olmamalı İstiklal Marşı okunurken. Doğru, güzel. Yalnız Nehir'cim bir arkadaşına söz hakkı verdikten sonra, bittikten sonra sen de söz hakkı istersen sana da veririm. Yoksa anlaşılmıyor seslerimiz. Anlaştık mı? Evet, devam ediyorum.
Anlaştık.
Fazla bilgi göz çıkarmasın. İstiklal Marşımızın bestecisi kimdir? Osman Zeki Üngör'dür. Anlaştık mı? İstiklal Marşımızın bestecisi Osman Zeki Üngör'dür çocuklar. Devam ediyorum. Evet, dilimiz Türkçe. Yabancı.
Hocam
Evet, söyle tatlım. Söyle.
İstiklal Marşı'nın ilk bestesi çok garip.
Evet, İstiklal Marşı'nın ilk bestesini dinlediniz mi bilmiyorum. Bak bugün dinleyin mesela.
Ben dinledim.
Bugün dinleyin. Şu an günümüzde İstiklal Marşı'nın bestecisi Osman Zeki Üngör. Ama ilk bestecisi farklıydı. Ve dinlemenizi istiyorum. Mesela İstiklal Marşı'nın ilk bestesi diye girin Google'a. Farklı, çok farklı. Şu anki hali bence daha güzel.
Bence de.
Evet. Devam ediyorum. Dilimiz Türkçe. Yabancı dil bilmek önemli. Evet ama kendi dilini bilmek daha önemli. Türkçe'ye özen gösterelim.
Peki dilimiz dediğimiz zaman milleti millet yapan unsurlardan birisi de dildir. Dilimiz olan Türkçe'ye sahip çıkmalı ve onu güzel kullanmalıyız. Türkçemize sahip çıkmalıyız. Doğru bir şekilde onu kullanmalıyız. Atatürk dili korumak için hangi kurumu kurmuştur dersem ne dersiniz bana?
Söyleyebilir miyim?
Söyle bakalım.
Türkçe Dil Kurumu muydu?
Türk Dil Kurumu. Doğru mu?
Ha, Türk Dil Kurumu.
Türk Dil Kurumu.
Yani TDK.
TDK güzel. Türk Dil Kurumu'nu kurmuştur. 26 Eylül Türk Dil Bayramımız kutlu olsun. 26 Eylül'de Türk Dil Bayramı var ve bu bayrak okullarda ne yapılıyor? Türk Dil Bayramı kutlanıyor. Dilimiz kimliğimizdir. Türkçemize sahip çıkmalıyız. Türkçeyi yabancı dillerin etkisinden kurtarmak için Atatürk 1932 yılında Türk Dil Kurumu'nu kurmuştur. Evet, Türkiye'nin başkenti neresidir? Ela. Türkiye'nin başkenti neresi?
Ankara.
Ankara. Türkiye'nin başkenti Ankara'dır. Bakalım hemen. Kurtuluş Savaşı Ankara'da yürütülerek kazanılmış ve meclis burada açılmıştır. Merkez yönetimin başı olan 13 Ekim 1923'te Ankara başkent ilan edilmiştir. Neden Ankara başkent ilan edilmiştir? Türkiye Büyük Millet Meclisi 23 Nisan 1920'de burada açıldı biliyorsunuz çocuklar. Hatta bu sene 23 Nisan'da 100. yılını kutlayacağız inşallah. Şimdi Türkiye Kurtuluş Savaşı'nı yaparken o dönemde nereden yönetildi Kurtuluş Savaşı? Ankara'dan yönetildi. Kurtuluş Savaşı'nın merkezi olması, Ankara'nın başkent olmasındaki en büyük etkenlerden biridir. Türkiye'nin tam ortasında olması, Kurtuluş Savaşı'nın burada yürütülmesi, Batı cephesine yakın olması gibi sebeplerden dolayı burası Kurtuluş Savaşı'nın merkezi olarak seçilmiştir. Ve 13 Ekim 1923'te de Ankara başkent ilan edilmiştir. Cumhuriyet'in ilanından önce 29 Ekim 1923'te de Cumhuriyet ilan edilecek. Evet, paralarımıza geldi baktığımızda paralarımız Türkiye Cumhuriyeti paralarının ön ve arka üzerinde farklı kişilerin resimlerini görüyorsunuz. 200 TL'nin arkasında kim var? Atatürk var. Peki 200 TL'nin diğer arkasındaki ismi bilen var mı?
Hocam
Yunus Emre.
Evet, Yunus Emre.
Yunus.
Evet, Yunus Emre. Evet, Yunus Emre. Mesela 50 TL'nin bir yüzünde Atatürk, diğer yüzünde kim var? Fatma Aliye var. İlk kadın romancı. Peki 100 TL'nin arkasında Atatürk, onun arkasındaki isim kim? Bilen var mı? Okunuyor mu diye baktım, okunmuyor. Itri. Itri çocuklar. Anlaştık mı? Paralarımız da bağımsızlık sembollerimizden de.
Eskiden beri Türk Devleti'nin bağımsızlık sembollerinden biri para bastırılmasıdır. Paralarımızın ön yüzünde devletimizin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk alırken arka yüzünde de kültürümüz için önemli kişiler yer almaktadır. Mesela Fatma Aliye ilk kadın romancı 50 TL'nin arkasında da yer almıştır. Yine Yunus Emre 200 TL'nin arkasında, Itri de 100 TL'nin arkasında yer almıştır. Evet, meclisimiz ne zaman açılmıştı ilk defa? Egemen, söylemek ister misin?
Hocam hatırlayamadım.
Az önce söyledim. Bu sene bir gün var. O günde 100. yılını kutlayacağız. Hangi günde o? Sizin için önemli bir gün.
29 Ekim.
Yok, gelecek olan. Bu ay içerisinde bir gün var. Neydi o sizler için?
23 Nisan.
23 Nisan. Türkiye Büyük Millet Meclisi 23 Nisan 1920'de kurulmuştur. Bu sene 23 Nisan'da 100. yılını kutlayacağız. Anlaştık mı Egemen?
Ama biz okulda olamayacağız ve eğlenemeyeceğiz, o yüzden 23 Nisan.
Evet, olsun. Okullar açılınca Nehir'cim, okullar açılınca eğleniriz. Egemenlik sembolümüz olan TBMM 23 Nisan 1920'de açılmış, halk yönetime katılmaya başlanmıştır. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılması milli egemenliğin göstergesidir. Çünkü Türkiye Cumhuriyeti artık halkın egemenliğinde ne yapacak? Yönetilecek. Evet, buraya kadar sorusu olan var mı? Bağımsızlığımızın sembolleri nelerdi? Kim söylemek ister? Söz hakkı almamış biri istiyorum. Söz hakkı almayanlardan. Mesela Meryem. Meryem. Bağımsızlığımızın, egemenliğimizin sembolleri nelerdi Meryem Betül?
Marş,
Milli marşımız, güzel.
Türkçe,
Tamam. Dilimizin Türkçe olması, meclisimizin olması, bayrağımızın olması, başka?
bayrak.
Başkentimizin olması olabilir mi?
Evet, başka.
Tamam, başkent.
Söyleyebilir miyim?
Söyle bakalım.
Hocam bir de şey var. Paramız var.
Paramız var. Güzel.
Başka bir şey kaldı mı?
Hocam ilk bizim TB Ankara'daki TBMM Çankaya'daymış.
Kıyafetleri
Evet. Teşekkür ederiz Egemen bu bilgi için. O zaman bağımsızlık sembollerimiz, bayrağımız, dilimiz Türkçe, doğru mu? Başkentimiz, paralarımız, meclisimizin olması. Söyle. Hocam dedi biri. Biri hocam dedi.
Hocam.
Evet. Söyle.
Hocam ne diyeceğimi unuttum, özür dilerim.
Tamam, aklına gelince söylersin. Şimdi hazırsak, evet, söyle.
Öğretmenim bir şey soracağım. Geleneklerde var mı bağımsızlık şeyi? Gelenekler.
Çocuklar hemen geri geliyorum slaytıma, bakın. Size çünkü bu soru olarak mutlaka gelecek testlerde. Egemenlik ve bağımsızlık sembollerimiz, bayrağımız, İstiklal Marşımız, paramız, dilimiz, meclisimiz ve başkentimiz. Size bu, ben şimdi bugün ödev vereceğim dersten sonra nasıl gelecek biliyor musunuz? Aşağıdakilerden hangisi egemenlik ve bağımsızlık sembollerimizdendir ya da değildir şeklinde gelecek. O yüzden ne yapıyoruz? Bunları adımız, soyadımız gibi biliyoruz. Anlaştık mı? Tamam mıyız?
Tamam hocam.
Tamamdır. O zaman çocuklar soru kısmında kalalım. Sizler için sorularım var burada pekiştirmek için. Soru kısmında kalalım isterseniz. Bir sonraki dersimizde soruları birlikte çözerek konuları pekiştirmiş oluruz. Ben size ödev vereceğim yalnız. Hemen herkes not alsın. Bir kağıt kalem alın hemen. Ödeviniz Drift 3 ve akıllı defterden gelecek. Herkes not alıyor mu?
Hocam aklıma yazacaksınız değil mi?
Hocam bir dakika, bir dakika.
Ben bu ödevi bir saniye.
Hocam sesiniz gitti. Neyi not alalım?
Miraycığım dinle. Ben ödevlerinizi Akbüm'e yükleyeceğim. Tamam mı?
Hı hı.
Şimdi de söylüyorum sizlere.
Evet.
Drift 3'ten 55, pardon, Drift 3'ten 61 ve 70 arasını yapıyorsunuz. 61 71 birinci ödeviniz. İkinci ödeviniz de akıllı defterden sayfa 133 138 arasını yapıyorsunuz. Ben Akbüm'e yazacağım. Yazacağım Hanım Nur. Yazacağım. Akbüm'e yazacağım. Anlaştık.
103 108 mi?
Hocam akıllı defter neydi?
Hep birazdan konuştuğunuz için ben anlamıyorum.
Hocam akıllı defter neydi?
Batuhan, akıllı defteri de Drift'i de Akbüm'e yazacağım.
Tamam hocam.
Tamam mı? 6. üniteyi yapıyorsunuz kısaca. Yine sayfa sayısını söylüyorum ben size. 133, 138. Akıllı defter. Anlaştık mı? Tamam mıyız çocuklar? Aklıma şimdi giriyorum. Hemen aklımdan bakıp yapabilirsiniz. Bir sonraki dersimde herkes yapmış olarak geliyor. Cevaplandırmasını yapacağız. Ona göre aklıma hemen yükleyeceğim. Anlaştık mı?
Hocam bir şey diyebilir miyim?
Anlattık hocam.
Evet Nehir'cim.
Ödevimizi yaptığınız zaman size gönderelim mi? Tüm hocalar öyle diyor çünkü.
Evet. Söyleyeceğim. Evet Nehir.
Hocam şimdi telefon numaranızı söyleyebilir misiniz?
Ben telefon numaramı ders kaydetmeyi bitireyim. Egemen söyleyeyim, olur mu?
<laughs>
Tamam, söyleyeceğim. Bekleyin, söyleyeceğim.